Seri katillerle ilgili çoğu hikayenin sonu genellikle aynıdır. Öncelikle katilimiz yakalanır, ardından ceset veya cesetler bulunur, daha sonra halk veya emniyet mensupları katilin zihinsel rahatsızlıkları ya da ruh sağlığı hakkında konuşma yapmaya başlar. Fakat Güney Amerika'nın en ünlü seri katillerinden biri olan Pedro Lopez'de durum böyle değil. And Dağları canavarı lakaplı Lopez'in 1969 ile 1980 yılları arasında çoğu genç kız olmak üzere yüzlerce insanı öldürdüğüne inanılıyor. Güney Amerika dışında yaşayanların birçoğu Pedro Lopez'i duymamış olsa da 2006 yılında Guinness Rekorlar Kitabı tarafından en üretken seri katil seçildi. Yani açık açık öldürme yarışı yaptı bu adam. Tabii ki gerçekten böyle bir yarış yoktu ortada. Fakat olmuş olsaydı muhtemelen bu yarışmanın kazananı Pedro Lopez olacaktı. Sadece 450'den fazla insanı öldürdüğüne inanıldığı için değil. Bunu yaptıktan sonra serbestçe dolaşmasına izin verildiği için. Eğer ki şu an Güney Amerika'daysanız ya da yolunuz oraya düşerse bugün sokakta Pedro Lopez'in yanından geçme ihtimaliniz oldukça yüksek. Bu doğru. Çünkü o halen daha serbest. Aslında kimse bu seri katilin nerede olduğunu, hatta hayatta olup olmadığını bile bilmiyor. Şu an için 74 yaşında olmasına rağmen Pedro Lopez'in halen daha dışarıda bir yerlerde daha fazla kurbanın hayatına mal olma ihtimali var. Yüzlerce ve yüzlerce cinayet işledikten sonra bile böyle bir canavarın serbest kalmasına izin verilmesini inanılmaz buluyor olabilirsiniz. Bunu yapmakta da haklısınız. Pedro Lopez'in hikayesi sadece insan ruhunun en karanlık kısımlarını sorgulamakta kalmıyor. Aynı zamanda Lopez'in suç işlediği ülkelerin ceza sistemlerini de sorguluyor. Aslında aynı ceza sistemleri Pedro Lopez'i dönüştüğü canavara dönüştürmekten kısmen sorumlu olabilir. Aslında kısmen değil, büyük bir pay sahibi olduğunu da söyleyebiliriz. Zaten böyle şeylere biz kendi ülkemizden de oldukça aşinayız. İsterseniz gelin Pedro Alonso Lopez'in hikayesine bir bakalım. Fakat bakmadan önce eğer ki kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Evet, And Dağları canavarı yani Pedro Alonso Lopez dedik. 1948 yılında Kolombiya'da doğdu. Evli bir adamla ilişki yaşadıktan sonra Pedro'ya hamile kalan annesi Benilde tarafından da büyütüldü. Diğer birçok seri katil gibi Lopez de travmatik bir çocukluk geçirdi. Lopez'in babası Lopez doğmadan 6 ay önce öldürüldü. Pedro Lopez'in hayatı aslında 1957 yılında annesi onu kız kardeşini okşarken yakaladığında alt üst olacaktı. Henüz 9 yaşındayken evinden kovulmuştu. Pedro Lopez sokaklarda aheste aheste dolaşırken bir sübyancı tarafından yakalandı ve yiyecek içecek vaadiyle onu kendi evine çekti. Fakat bunun yerine Pedro terk edilmiş bir binaya götürüldü ve orada defalarca tecavüze uğradı. Pedro Lopez için işler hiç iyi gitmiyordu.
Bu olaydan sonra da kendisini korumak için bir sokak çetesine dahil oldu. Çete küçük suçlar işliyor ve kokain türevi bir şeyler içiyordu. Pedro Lopez 4 yıl boyunca sokakta yaşadıktan sonra ABD'den bir aile tarafından alındı ve yetimler için bir okula yerleştirildi. Ancak çok geçmeden oradan da kaçtı. Bazı anlatımlara göre bunun asıl nedeni bir erkek öğretmen tarafından taciz edilmesiydi. Bazı hesaplarda da öğretmenle birlikte kaçtığı iddia ediliyor. Fakat neyse ne. Pedro Lopez yeniden sokaklardaydı ve 18 yaşındaydı. Araba çalarak ve kıyma dükkanlarına satarak geçimini sağlamaya başladı. Sonunda polis tarafından yakalandı ve cezaevine gönderildi. Pedro Lopez hapishanedeyken diğer 3 mahkum tarafından vahşice tecavüze uğramıştı. Fakat Pedro Lopez bunun altında kalmayacaktı bu sefer. Kendisine bir silah yaptı ve biri çıplak elleriyle olmak üzere 3 tecavüzcüyü de öldürdü. Bu cinayetler sayesinde de diğer mahkum arkadaşlarının saygısını kazanmıştı ve daha sonra hiçbiri Pedro Lopez'e zarar vermeye dahi kalkışmamıştı. Fakat bu işlediği cinayetler Kolombiya adalet sistemi tarafından nefsi müdafaa olarak kabul edilmişti. Bu nedenle Pedro'nun cezasına yalnızca 2 yıl eklendi. Fakat bu olay gelecek olan cinayetler silsilesinin başlangıcı olacaktı. Nihayet Pedro Lopez hapisten çıkmıştı ve hapisten çıktıktan sonra da Peru'ya taşındı. Ve bununla birlikte onun terör saltanatı da başlamış oldu. Sık sık kızları kaçırıyor, tecavüz ediyor ve öldürüyordu. Yani adeta suç çılgınlığının zirvesindeydi. Söylenene göre haftada yaklaşık 3 kız öldürüyordu. Kurbanlarının birçoğu 9 ile 12 yaşlar arasındaki kızlardı. Genç kızları öldürme nedeni sorulduğunda masumiyetimi 8 yaşında kaybettim. Ben de aynısını yapabildiğim kadar çok kıza yapmaya karar verdim diyecekti. Pedro Lopez genellikle kurbanlarını uzaktan harekete geçmeden birkaç gün öncesinden takip ederdi. Daha sonra da kızı kaçırır, tenha bir yere götürür, tecavüz eder ve boğarak öldürürdü. Ardından da cesetlerini sığ mezarlara gömerdi. Bazen de cesetler çok fazla çürümeden önce mezarlara geri döner, onları kazar ve ceset gruplarıyla çay partileri yapardı. Pedro Lopez'in kurbanlarının birçoğu, hatta büyük bir çoğu fakir topluluklardan gelen kızlardı. Lopez'e göre kurbanlarının hangi etnik kökene sahip olduğu konusunda bir tercihi yoktu. Onun için çocukların fakir olması yeterliydi. Çünkü fakir aileler çocuklarıyla daha az yakından ilgileniyordu. Bu da Pedro Lopez'e pratiklik kazandırıyordu. Fakat tabii ki işler her zaman Pedro'nun istediği gibi olmuyordu. Bir keresinde yine küçük bir kızı kaçırmaya çalışırken yakalandı ve halk ona bir güzel meydan dayağı attı. Ardından işkence etti ve boynuna kadar toprağa gömdü. Kafasını şekerli bir maddeyle kaplayıp karıncaların canlı canlı yemesine izin vermeyi planladılar. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nden bir büyükelçi onları serbest bırakmaya ikna ettiğinde kurtulabildi.
Başka bir olayda, bu kez konum da farklıydı. Pedro Lopez bu sefer Ekvator'daydı ve yine bir kızı kaçırmaya çalışıyordu. Bu sefer kızın annesi tarafından yakalanmıştı. Anne yardım için hemen bağırmaya başladı. Eğer ki polis tarafından kurtarılmasaydı Pedro Lopez'i orada linç edeceklerdi. Sonunda polisler Lopez'i gözaltına aldı ve sorguya çekti. İşte bu noktada Pedro Lopez'in suçlarının gerçek boyutu ortaya çıkmıştı. Polisler ilk başta Pedro Lopez'in Ekvator'un Ambato şehri civarında kızları kaçıran bir çetenin üyesi olduğuna inanıyorlardı. Hiç kimse bu kadar çok kayıp çocuğun tek bir kişi tarafından kaçırılmış olabileceğine inanmak istemiyordu. Ancak Pedro Lopez en sonunda polisin aradığı kayıp kızlardan birini öldürdüğünü itiraf etmişti. Memurlar ona başka kız öldürüp öldürmediğini sorduğundaysa Ekvator'da 200'den fazla, Peru'da birkaç ve Kolombiya'da da çok daha fazlası diye yanıt verdi. Pedro Lopez polisleri Ambato çevresinde kazdığı 53 mezara ve ülkenin diğer bölgelerindeki kurbanları gömmek için kullandığı birkaç tane mezara götürdü. En az 110 kişiyi öldürdüğüne inanılıyordu. Bazı tahminlerde ise bu sayı çok daha fazlaydı. Pedro Lopez, Ekvator'da cinayetten en yüksek ceza olan 16 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. 1994 yılında ise örnek bir mahkum olduğu ve iyi hal sergilediği için 2 yıl erkenden serbest bırakılmıştı. Serbest bırakıldıktan sonraki birkaç saat içinde yasa dışı bir şekilde Ekvator'a geçerken tutuklandı ve ana vatanı olan Kolombiya'ya geri gönderildi. 1995 yılındaysa Kolombiya'da cinayetten yargılandı. Ancak akıl sağlığı yerinde olmadığına karar verildi ve hapishane yerine akıl hastanesine gönderildi. 1998 yılına kadar, yani 3 yıl boyunca hastanede kaldı ve ikinci bir psikolojik değerlendirmede aklı başında bulundu. Yalnızca 50 dolar kefaret ödemesi ve aylık olarak polise rapor vermesi şartıyla serbest bırakıldı. Tahmin edebileceğiniz gibi Pedro Lopez asla nerede olduğunu polise bildirmedi. Yani imza atmaya hiç gitmedi. Hiç kimse de bugüne kadar onun nerede olduğunu bilmiyor. Pedro Lopez en son memleketi El Espinel'de ziyaret ettiği öz annesiydi. Evine vardığında annesi Pedro'nun onu öldürmek için orada olduğundan emindi. Fakat bunun yerine dizlerinin üzerine çökmesini söyledi ve onu kutsadı. Ne de olsa evlat diye düşündü sanırım. 2002 yılında ise Kolombiya hükümeti yeni bir cinayetten Pedro Lopez'e karşı bir tutuklama emri çıkarttı. Söylentilere göre ise şu anda Kolombiya'daki Tolima departmanında evsiz bir adam olarak yaşıyor. Bazı haberlere göre ise kurban yakınlarının Pedro Lopez'in başına ödül koyduğunu ve öldürüldüğünü söylüyor. Yani kimse bu adamın şu an gerçekten ne yaptığını, nerede olduğunu bilmiyor. Belki de dünyanın en üretken seri katili her gün bizim yanımızdan geçiyor. Fakat hiçbirimiz bunu bilmiyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.